İngiltere ve dünyadan gelişmeler 30 Nisan 2024 GIKDER Haber Bülteni. Londra'da göçmen işçi ve emekçiler yarın 1 Mayıs alanında buluşacak. 1 Mayıs yürüyüşü saat 12'de Marx Kütüphanesi önünde başlayacak. GIKDER üye ve dostları ise saat 10.30'da dernek binasında buluşacak. Türkiye'de ise gözler İstanbul Taksim Meydanı'nda olacak. Valilik 1 Mayıs'ta Taksim'e çıkılmasını yasaklarken devrimci, sosyalist örgütler ve sendikalarsa Taksim Meydanı'nı zorlayacak. Amerika ve Avrupa'nın pek çok üniversitesinde binlerce öğrenci, üniversitelerinin İsrail'e destek veren şirketlerle ilişkisini kesmesi talebiyle Filistin'e dayanışma için eylemlerini sürdürüyor. Üniversite kampüslerini işgal eden öğrenciler, üniversite yönetimlerinin Siyonist İsrail ve Filistin'deki soykırıma ortak olan tüm şirketlerle ilişkilerini kesmesini istiyor. Amerika'da polisin işkenceli gözaltı saldırılarına rağmen eylemler büyüyerek sürüyor. Londra'da İsrail'in Gazze'deki saldırılarında katledilen gazeteciler anıldı. İşçi Partisi milletvekili gerçekler savaşların ilk kurbanı oluyor dedi. Anma etkinliği Başbakanlık Ofisi 10 numaranın bulunduğu Downing Sokağı'nın karşısında gerçekleştirildi. Gazetecilerin dünyaya Gazze'deki gerçekleri anlattığı için hedef alındığı belirtilen açıklamada bugüne kadar 100 gazetecinin katledilmesi, 100 tanığın öldürülmesi demek, Gazze'de gördüğümüzde bu diye konuşuldu. Londra, Hainault'ta bu sabah kılıçlı bir saldırı yaşandı. Saldırıda 14 yaşındaki çocuk yaşamını yitirirken 4 kişi de yaralandı. Polis saldırıya ilişkin 36 yaşındaki bir kişiyi gözaltına aldığını açıkladı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.